Ciğerimi deli veren aşkı görün. Tutun kolumdan beni fasa götürün. Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm. Yarasa süper ama yaramasa karabasan. Ciğerimi deli veren aşkı görün. Tutun kolumdan beni fasa götürün.
Süleyman!
Dört mevsim yolunu bulup
Nereye?
Kapı çalıyor ya abi.
yarasa süper ama yaramasa karabasan.
Ha, dur o zaman. Bir dakika.
Ciğerimi deli veren aşkı görün. Tutun kolumdan beni
Bir dakika.
Abi ne gerek var telaşa? Kapıda 50 tane adam hazır bekliyor zaten.
Ha, Yamacım beni öldürdüğü gün 300 kişi bekliyordu lan kapıda.
Sen de onda haklısın abi.
Bak şimdi. Aa! Murtazacığım.
Timsah.
Sen nereden çıktın ya? Hangi rüzgar attı seni ya?
Rüzgar değil. Fırtına.
Koyun sordu keçiye, vurdukça aşınır mı?
Ben bekliyordum zaten ama insan yine de bir...
Birbirimizi zikzak çizerek enseden emelemeye dayalı oyunumuzla gizli niyetlerden olma
Bu mudur?
Daha ne olsun oğlum?
Yanıyoruz bak, şehir değil bura, sanatoryum park.
Nereye?
Yatacağım.
Lan oğlum ne yatması? Yatmanın zamanı mı?
E ne yapayım? Sabahlar televizyonda hiçbir şey olmuyor. Akşam dizimizi bakıyorum ama sabahlar sıkıcı.
Çok güzel. Git, git yat ya. Git yat. Yat bekle. Nasıl olsa gelecek. Senin yaşadığını öğrenmeyecek mi?
Evden çıkmıyorum ki. Evden çıkmıyorsan yaşıyor sayılmazsın.
Daha önce nerede vurdu seni bu?
Evde.
Güzel. Biraz daha beklersek kafan açılacak. Lan oğlum lan. Daha nereye kadar bekleyeceğim burada ha? Nereye kadar kaçacaksın? Sanki Afrika'ya kaç ya. Yamacın burnunun dibindesin. Bugün değilse yarın keser hesabını ya Cello. Sen onu indirmezsen o seni indirir.
Yarasa süper ama yaramasa.
Vah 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 vah. Seni çok korkutmuş ya bu. Değişmişsin oğlum. Benim bildiğim timsah Cello ölümden değil, sıkılmaktan korkardı. Neyse, dizimizi güzel. Oyalar seni tabii. Sen bilirsin.
Murtaza!
He.
Az bekle. Beraber gidelim. Süleyman!
Keçiye vurdukça aşınır mı?
Emret abi.
Düş peşime.
Kilitler umutsuz yaşanır mı? Gel bir de buradan bak. Belli ki halin yok. Yansın orman madem. Tepemize yağ. Aynı gök rüya görmek, unutmak, güneşe uyanmak, palavralar, prangalar, ATM'ler, telefonlar, papatyanın adı
Al bunu. Lan al dedim.
Abi.
benim gibi her şey
Abi bunu bana vermesen. Şey değil mi abi bu? Hani şu Ziya'nın izlediği şey. Hani hayat sigortam dediğin.
Bunu da al.
Abi ne yapacağım ben bunlarla ya?
Bunu bu adrese postalayacaksın. Bana bir şey olursa ki artık olması daha bir mümkün, bunun çukura götürülmesi gerektiğini yazacağım. Hatta sadece çukur yetmez. Televizyonlara, gazetelere, her yere. Anlaşıldı mı?
Anladım. Anladım abi de nereye yazacağım?
İlkokul öğretmenine yaz Süleyman.
Abi rahmetlik.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun abi.
Süleyman seni yıpratırım. Kağıdın üstüne yazıyor işte adresi. Ben çıkıyorum. Sen etrafı toparla. Tuvalete dök. Bir süre ayık olmam lazım.
Tutun kolumdan beni fasa götürün. Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm. Yarasa süper ama yaramasa karabasan.